Evet değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Marat Hocaelt'ye. Long time no see. Evet, uzun zamandır herhangi bir video çekemiyorduk arkadaşlar. Aşırı dozda bir yoğunluğumuz var. Kusura bakmayın lütfen. Bu yoğunluktan binaen birazcık geç kalmış olabiliriz ama müthiş kalıplarla geliyoruz. Özellikle de arkadaşlar Almanca'da Telc, Goethe ve Osd gibi dil sınavlarına yönelik yapılan uygulamalı uluslararası dil sınavlarda arkadaşlar B1, B2 ve konuşma sınavında arkadaşlar çok fazla zorlanan öğrencilerimiz için çekiyoruz bu videoyu. Ve konuşma kalıpları üzerinde duracağız birazcık arkadaşlar. Öncelikle bir fikrinizi beyan ederken arkadaşlar, düşüncenizi beyan ederken kullanabilmeniz gereken bazı kalıplar var. Mesela was denkst du eigentlich über Kaffee? Evet, kahve aslında ne düşünüyorsun? Kahve hakkında ne düşünüyorsun arkadaşlar? Cevap verirken kullanacağımız bazı kalıplar. Şuraya bir sıralayalım arkadaşlar. Şöyle bir sıralayalım. Ich finde, ich denke, ich glaube oder ich meine. Evet, bunları kullanıyoruz ve daha sonra dass bağlacıyla birleştiriyoruz. Virgül tabi bunlardan sonra virgül, dass bağlacıyla birleştiriyoruz. Cümleyi yazıp ve fiili cümlenin sonuna atıyoruz arkadaşlar. Mesela hey Mann, was denkst du eigentlich über Kaffee? Ich finde, dass Kaffee sehr wichtig ist. Okay? Ich denke, dass Kaffee sehr wichtig ist. Evet, kahvenin önemli olduğunu düşünüyorum gibi bir yapı kullanabiliriz arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Başka bir yapı daha kullanalım. Bununla alakalı meiner Meinung nach ifadesi. Ya da nach meiner Meinung ifadesi de kullanılabiliyor. Bu artık birazcık eski Almanca'da kaldı. Ama meiner Meinung nach ifadesini de kullanabilirsiniz. Meiner Ansicht nach ifadesini de kullanabilirsiniz görüşüme göre. Ama burada diğerlerinden ayıran özellik arkadaşlar fiil ikinci sırada yer alacak. Bunlardan sonra yer alacak. Meiner Meinung nach ist Kaffee sehr wichtig. Evet, düşünceme göre, yani bence bakış açıma göre kahve önemlidir anlamında kullanabileceğiniz ifadeler arkadaşlar. Farklı bir yapı daha kullanalım. Bu da meiner Meinung nach anlamında ama arkadaşlar yapı olarak farklı olan bir örnek yapalım. Bu da ich bin der Meinung. Ich bin der Meinung oder ich bin der Ansicht. Ich bin der Meinung, dass Kaffee sehr wichtig ist. Yani kahvenin önemli olduğunu düşünüyorum anlamında kullandığımız bir ifade. Ya da arkadaşlar ich habe den Eindruck oder ich habe das Gefühl, dass Kaffee wichtig ist ifadesini de bu şekilde kullanabiliriz. Ya da arkadaşlar Şunu da diyebilirsiniz. Ich bin davon. Ich bin davon überzeugt ifadesinde kullanabilirsiniz. Ich bin davon überzeugt, dass Kaffee wichtig ist ifadesini kullanıyoruz. Hepsini aynı örnek üzerinden yapıyoruz ki arkadaşlar. Yani bilin ne demek istediğimizi, ne yapmak istediğimizi, farklı bir cümle kullanarak kafanızı karıştırmayalım o yüzden. Ve yine arkadaşlar, eğer B1 ya da B2 konuşma sınavına giriyorsanız şu kalıbı kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Einerseits, andererseits ifadesi çok önemli bir ifade arkadaşlar. Bir yandan böyleyken bir yandan da böyledir anlamında kullanılan, düşüncenizi aktarırken kullanabileceğiniz ifadelerden biridir. Örnek olarak einerseits ist Deutschlernen interessant, andererseits ist es manchmal schwer. Yani bazen Almanca öğrenmek çok ilginç gelebiliyor ve bazen de arkadaşlar biliyorsunuz diğer bir yandan da bazen Almanca zor olabiliyor. Bu da önemli. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde de isterseniz Redemittel olarak arkadaşlar aynı fikirde misiniz, değil misiniz? Farklı fikirde olmanızı nasıl açıklarsınız, nasıl dile getirsiniz? Bunları konuşacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Marat Hoca ELT. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu arada bunu da söylemek istiyoruz arkadaşlar. Şu an için doktor, hemşire, radyoloji teknikeri arkadaşlar, mühendislik alanları, bu alanlarda arkadaşlar istihdam gruplarımız açılmıştır Almanya'da. Başvuru yapmak isteyenler bizimle irtibata girebilirler. Kendinize iyi bakın. Alles gut, alles gut. Auf Wiedersehen. Tschüss. Danke für interessante Пока-пока. Auf Wiedersehen.